e, oluşturmayı planlıyoruz. Ve yine Antalya'nın e, hinterlandında bir golf alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Ve Doğu Akdeniz'de önümüzdeki planlı dönemde Doğu Akdeniz'de golf alanları planlamayı e, düşünüyoruz. Tabii Belek bize şunu da gösterdi yıllar içerisinde. Golf sporu Türkiye'de çok bilinen bir spor değildi. Bir turizm alanı olarak başlatıldı. Ancak hem bakanlığımızın hem diğer kuruluşlarımızın sponsorluğuyla ve teşvikleriyle golf ülkemizde tanınmaya ve sevilmeye de başladı. Yani turizm aktivite, aktiviteleri gençlerimize, bizim insanımıza da golfü tanıştırdı ve golfle ilgili olarak kendi insanımızdan da talepler görmeye başladık ve bu da şunu getiriyor beraberinde, Anadolu'nun farklı bölgelerine de golfü taşımayı bakanlık olarak düşünüyoruz ve böylece Belek'te dünya çapında elde ettiğimiz başarıyı diğer bölgelerde de planlı bölgelerimizde, planlayacağımız, yeni planlayacağımız bölgelerde de bir bölgelerde golf destinasyonu olarak e, büyütmek ve geliştirmek istiyoruz.